Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere seramik kesme e, taşını ve seramik nasıl kesilir onu göstereceğiz. Öncelikle şöyle gösterelim. Seramikleri kesmek için ayrı bir taş, yani şöyle çelikten, e, uçları da e, elmas uçludur. E, bunun dışında seramiği hiçbir şekilde kesemezsiniz. Bilginiz olsun. Evinizde atıyorum bir seramik kırıldı, kesilmesi lazım. Bununla kesebilirsiniz. Şimdi kesim aşamasına geçelim. Tabii ki öncelikle her zaman iş güvenliği çok önemli. Gözlüğümüzü takıyoruz, elimize eldivenimizi takıyoruz. Bu şekilde. Normalde maske de takmamız lazım. Ee, ama elimizde kalmadığı için bugünlük takamayacağız. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar seramiği kestik. Yalnız bu şekilde kesim işlemini yaparken evinizde e, toz olacağı için mutlaka e, şeyi kullanın. Süpürgeyi kullanınız yani. Süpürgeyle tozu çekiniz ki eviniz toz olmasın. Bizim yerimiz müsait olduğu için yani buna gerek duymuyoruz. Yani ıslama şekli de yapabilirsiniz. Su da tutabilirsiniz ama bu kez e, su attığınız zaman e, çok fazla toz e, kalkmıyor ama pislik atıyor. O yüzden çok fazla tavsiye etmiyoruz evde. En güzeli süpürge yani. Biz devam edelim ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi biz seramiğin zaten ölçüsünü almıştık, çizmiştik. Bu çizginin üzerinden ben spreyle tekrar geçtim. Şimdi eğer buraya biz e, bodozlama girersek, yani tabiri caizse hani e, buradan başlayıp da kese kese gidersek bir yerlerde patlar. Yani sıkışacağı için patlar. Yani biz buradan bir çizik atıyoruz ki buradan tekrar devam edeceğiz. Keseceğiz yani. Hiçbir problem olmaz. Yani demek istediğim şey, eğer siz de böyle bir şey keserseniz önce bir şöyle çizik atın, sonra yavaş yavaş tekrar ilerleyebilirsiniz yani. Evet arkadaşlar, şu anda seramiğimizi kestik. Aynı ölçüde ikisi de. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi oradan siz diyeceksiniz ki kardeşim yani sen harbiden kafayı mı yedin? Yani bu şekilde niye kesiyorsun? Seramik makinesi diye bir şeyler var. Yani hiç mi bilmiyorsun diyebilirsiniz. Arkadaşlar seramik makinesinin elma sucuğu şu anda bittiği için bununla kesemedik. Yani normalde makinamız var yani. Onunla bir problem yok. Şimdi işimiz de çok acil olduğu için mecbur bu şekilde kesmek zorunda kaldık ki e, bu videomuz yani atıyorum iş yerinde ya da herhangi e, bir üretici firmanın olduğu yerde değil. Yani evimizde nasıl yapabiliriz? Yani ben daha çok bunu buna hitap eden e, videoyu çekmek istedim. E, bunu da e, yapıştırırken tekrar kısa bir video çekip paylaşmayı düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumla, yorum ve önerilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.